KPSS'nin başarı anahtarı Balıkesir 7 İklim KPSS kursları. Yeni sisteme uygun ders müfredatları ve öğretmenlik alan dersleri, yenilikçi uzman eğitim kadrosu, sayısal ve sözel sınıfları ve modern derslikleriyle başarılarınız için her zaman yanınızdayız. Balıkesir 7 İklim Eğitim Kurumları, Hisariçi Mahallesi, Örücüler Caddesi, Hasan Baba Çarşısı karşısında. Telefon 0266 244 0118. Edremit'te faaliyet gösteren bir şirket, sofralık hazır zeytin çekirdeğinin yutulmasının insan sağlığına fayda sağlamadığını açıkladı.
Zeytin meyvesi işlendikten sonra yenilen zeytin meyvelerinin çekirdeğinin yutulması son derece zararlıdır.
Zeytin çekirdeği kabuğunu ve kabuğun içindeki özü gelişmiş teknolojiyle inceleyen şirket, salamura edilmiş hazır zeytin çekirdeğinin kabuğunda ve kabuğunun içinde faydalı bileşen kalmadığını tespit etti. Şirket çalışanları yaptıkları araştırmada salamura edilmemiş, dalından kopmuş haliyle etinden ayrılan zeytin çekirdeğinin faydalı olduğunu belirtti.
Zeytinin çekirdeğinin dış kısmı tamamen selülozlardan oluşmaktadır. Ve içerisinde bulunan zeytin çekirdeğinin embriyosu vardır. Fakat zeytin işlenme sırasında, tuz ve salamura sırasında bu içerisinde söz konusu bulunan çekirdeğin embriyo bozulmaya neden olmuştur ve içerisinde faydalı, insan vücuduna faydalı herhangi bir malzeme kalmamaktadır.
Şirket ortağı ve araştırmacı Faruk Durukan, yutulan zeytin çekirdeğinin sindirim sistemini zorladığını söyleyerek, çiğ zeytinin çekirdeğinin kırılarak tüketilmesinin faydalı olduğunu belirtti.
Onun için çekirdeğin yutulması fayda vermediği gibi zaman zaman da insan metabolizmasında zeytin çekirdeğinin selülozunun parçalanamadığından dolayı mide ve bağırsaklarda sıkıntı yaratmaktadır. Çekirdeğin içerisindeki embriyo su ve salamur, tuz gibi malzemelerden bozulduğundan dolayı içerisinde hiçbir şey kalmadı. Yaptığımız HPLC analiz raporlarında da faydalı malzemeler kalmadığı tespit edilmiştir.
Dünyanın en büyük bitki özü reaktörü ve Türkiye'nin en büyük bitki özü üretim tesislerinin geliştiricisi Faruk Durukan, dünyanın 3000 yıldır çözüm bulamadığı zeytin kara suyunu faydalı hale getirmeyi başarmış, zeytin yaprağı çayını bulmuş, zeytin çekirdeğinden dünyanın en kaliteli aktif karbonunu üretmişti.
Bahsediyor.